Merhaba arkadaşlar, Oyun Kralı kanalından hepinize merhaba, ben Salim. Bugün sizinle birlikte Mini Game Tower oynayacağız. Mini Game Towers. Evet, başlıyoruz. Bakın geldik. Oyundayız. Kaç kişiyiz? bir, iki, üç. Sayamadım. Herkes hareket ediyor. Ben de hareket ediyorum. Ben de hareket ediyorum. Et hareket. Hareket et. Kapıyı kapattım. Ha, başlıyoruz herhalde. Hadi bakalım. Hadi kapı açılsın da başlayalım. Mini Game Tower. Oo. Ha, nereye tırmandım? Ha, bakın neredeyim ben. Başlıyoruz. Neredeyiz? Bir çatıdayız. Ne oluyor? iki, bir. Başladı. Ne oldu şimdi? Aa! Ne oluyor? Düşmeye mi çalışıyoruz? Aa, ben gittim. Ha, onlar düşüyormuş. Biz de onlardan kaçıyormuşuz. Ha, ben şimdi anladım. Ama anlayana kadar oyun gitti. Basılan yerlere bir daha basmayacağız. Öyle anladım. Ben gittim ya. Keşke gitmeyeydim. Aa, ne yapıyorsun? Düşüyordu. Ben elemelerdeyim. Lütfen ben gitmeyeyim. Aa, o gitti. Yay. Ben gitmedim. Ben gitmedim. Ben gitmedim. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Ben gitmedim. Ben gitmedim. Zıpla zıpla. Ah. Ha, ben de gittim. Yok artık ya. Bakın. Gittik. Arkadaşlar oyuna tekrar girdim. Yapacak bir şey yok. Start diyelim. Play. Buradan başlıyoruz. Ay, ben son anda geldim. Aa. Gelsenize abiler.
Ne yapıyorsunuz orada ya? Gelin buradan başlıyoruz. Gelmiyorlar. En az dört player olması lazım. Gel. Abla gel. Siz de gelsenize. Oğlum. Ya V ne ya? Ki? Gelin. Hadi gelin gelin ya. Ben ağlamak istiyorum. Hadi gelsenize. Buradan başlıyoruz. Sakın biriniz çıkmasın yoksa oyuna giremez. Kes, hiç kimse çıkmasın, tamam mı? Gelin. Gelin gelin. üç, iki, bir. Başlıyoruz. on kişi geldi. Tam on kişiyiz. on kişiyle. Yeah, on kişi, on kişi, on kişi. on kişi, on kişi, on kişi. on kişiyiz de on kişiyiz. Çok kişiyiz. Başlıyoruz abiler, ablalar. Ben şuraya tırmanacağım. Tırmanmıştım ya. Aa, tırmanıyorum. Nasıl tırmanıyorum? Hmm, kafam sıkıştı. Aa, bakın buraya tırmanabilecek olan var mı? Ha! Bombalar gelecek. Onları tutacağız. Yani onlara dokunacağız. Bir, sıfır. Nerede o? Bomba. Dur dur. Hıh. Bu ne? Ah. Hop. Tamam. Gel sen de. Bu ne? Yetişemiyorum hızına. Bu ne? Abi. Ha. A. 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 Bu ne? Ha. Hop. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. İyi gidiyorum. Hop. Hop. Durduruyorum hepsini. Hop. Hop. Çoğununki gitti. Ben kaldım. Ah. Ben de gittim. Ya. Şuna bakayım bari. Ne yapıyorsun sen? Aa, adama bakın. Elemeye ben gittim. Hadi lütfen ben gitmeyeyim ya. Kime oy? Yes. O gitti. O gitti. Oo, kim gitti? Aa, ben gitmemişim. Yes, iyi bari. Ihı, yehu, yehu. Yehu, yehu. Ben gitmedim. Bu ne? Ha, şeyler gelecek, onları toplamaya çalışacak. S- em, neydi o? Deniz kabuğuydu. Heh, deniz kabuklarını topluyoruz. En çok toplayan kazanır. Hadi millet. Sonra da karaya çıkıyoruz deniz gelmeden. Deniz gelmeden karaya çıkıyoruz. Yani dalga gelmeden desek daha doğru olur. Geliyor. Zıpladım. Şunu da yapayım. Hop. Zıpladım. Şurada bir tane var. Hop. Hop. Ay, onu almışlar. Ha, sen gittin. Koş. Şunu da aldım. Kaç. Yes. O da gitti. Gitme yok herhalde. Hop, ben hiç gitmedim. Yes. Kim kazandı acaba? Yay. Yay, ben kazandım. Win. Ben on sekiz tane toplamışım. Fark atmışım ya. Eleme potasına gitmedim. Aa, sadece o gitmiş. Güle güle. Güle güle dostum, güle güle. Güle güle dostum, güle güle. Güle güle dostum. Güle güle dostum, güle güle. Ey güle güle dostum, güle güle. Güle güle dostum, güle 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 güle. Mini game Pizza Perfect. O ne?
Pixel Perfect. Ha? Ne yapıyorum? Ne? Bu ne? Dokunmaya mı çalışıyorum hepsine? Ben anlamadım. Hop, hop, hop. Yes. Böyle mi olacak? Ne olacak? Ha, onu şekli yapmaya çalışıyormuşuz. Tamam, şurası direkt şöyle. Sonra orada şunlar şöyle. Şu ıh, şöyle. Şu şöyle. Şu kafam karıştı benim. Şu şöyle. Dur, onları sonra bakarız. Şunları şöyle yapsam. Hop hop hop. Ben yapamadım. Vallahi ben yapamadım. Şu şöyle. Kim yapmış? Ha. Şu J O çok iyi. Şunu seçtim. Hadi. Ha. Ben gittim ya. Arkadaşlar ben gittim. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hatta olmasın, dur. Arkadaşlar tekrar tekrar giriyorum. Ama hala beni seçiyorlar. Yine girdim. Ama bunda da olmazsa şey yapacağım. Hadi hadi hadi. Herkes kalsın beyler. Sen de gel. beş player. Cici Bello hasta olmuş ağlıyor. Onu reklamda duymuştum. Cici Bello hasta olmuş ağlıyor. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gelsenize abiler. Bakın buradan başlıyoruz. Bu arada Brawl Stars'ta şarkı yapmıştık. Onu da dinlemeyi unutmayın. Süper bir şarkı olmuştu. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başlıyoruz. altı player oldu. Hadi başlayalım. Yes, başlıyoruz. altı kişiyle Dur, kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört. Ben beşim. Hani altıydık? Aa, birisinin kafasının üstüne geziyorum. Gezeyim mi? Geziyorum. Aa, bunların şeyini anlamadım. Aynı kıyafeti giymişler bakın. Ne amacınız vardı aynı kıyafet giydiniz? Ben şuraya bir tırmanayım da olur olmaz. Şuraya tırmanıyorduk hani. Aa evet, tırmanıyorum. Selam. Hop. Aa. Basket budins. Basketbol mu oynuyoruz? Hayır, bir şey yapacağız. Basket budins ne demek? Ne demek anlamadım. Ne yapıyoruz? Aa, kafamda şey var. Ne yapıyoruz? Kafamda bir şey var. Aa, şekerleri mi topluyoruz? Yoksa topları mı? Şunları mı topluyoruz? Şu alsana. Ne yapıyoruz? Aa. Ne yapıyoruz? Ne yapıyor? Toplamaya mı çalışıyoruz şunları? Hadi sene. Olmuyor. Hah, birisini aldım. Ne aldım? Üstünde mi gezeceğiz bunların? Aa. Hadi sene. Bir şey olsun ya. Ne oluyor? Ya kesin elendim. Ne yapıyoruz gençler? Dur bir dakika. Aba. Yine eleme potasına girdik. Yine eleme potasına girdik. Sen git. Hadi beni seçmeyin ne olur. Ne olur. Ne olur. Hadi. Hadi beni seçmeyin. Bakayım. Yok artık ya. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bay bay. Ya üç kere yandım. Bu ne ya?